Yapısında birden fazla fonksiyonel grup içeren, birden fazla tür fonksiyonel grup içeren bileşiklere biz polifonksiyonel grup bileşikleri deriz arkadaşlar. Şimdi buraya bakarsak burada amino grubu ve karboksil grubu var arkadaşlar. Dolayısıyla bu polifonksiyonel bir bileşiktir. Şimdi ikinciye baktığımızda bakın burada OH birden fazla var ama sadece OH var. Dolayısıyla tek tür fonksiyonel grup içeriyor. Bu nedenle bu polifonksiyonel bir bileşik değildir arkadaşlar. Şimdi üçüncü bileşikte hem alken grubu hem de OH grubu var. Dolayısıyla bu da yine polifonksiyonel bir bileşiktir. Öyleyse cevabımız 1 ve 3 yani A'dır. Evet, şimdi arkadaşlar fonksiyonel grup bir tepkimedeki aktif ya da işlevsel olan gruptur. Mesela alkollerde OH grubu fonksiyonel gruptur. Alkenlerde ikili bağ olan yer fonksiyonel gruptur. Alkinlerde üçlü bağ arkadaşlar. Evet, aldehitlerde karbonil grubu fonksiyonel gruptur diyoruz. Ketonlarda yine karbonil grubu fonksiyonel gruptur. Şimdi burası arkadaşlar karboksilik asit, yani siklopenten bağlanmış. Dolayısıyla burada arkadaşlar siklopenten halkası değil, karboksil grubu fonksiyonel grubu olması lazım. Yani bu değil, şu grubu burada yazması gerekiyor. Öyleyse cevabımız E seçeneğidir. Evet, şimdi K, L ve M molekülleri ile ilgili hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar sorumuzda. K primer alkol grubu içeriyor. Primer karbona bağlı olduğu için primer alkoldür. Doğru. L bakın arkadaşlar tersiyer karbona bağlı. O zaman tersiyer alkoldür diyebiliriz. M dietil eterdir arkadaşlar. Şimdi etil, burası dietil. Dolayısıyla dietil eterdir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Şimdi aynı koşulda kaynama noktası alkollerin kaynama noktası eterlerden büyüktür. Alkollerde ise arkadaşlar dallanma arttıkça kaynama noktası düşer. Öyleyse kaynama noktası şöyle olması lazım. K büyük, L büyük, M şeklinde sıralanması lazım arkadaşlar. Dolayısıyla L, K, M değil. Bu ifade yanlıştır diyoruz. Evet, yani yanlış cevabımız D seçeneğidir. K ve L kendi molekül arasında hidrojen bağı arkadaşlar OH grubu olduğu için kendi molekülleriyle ve su ile hidrojen bağı oluşturabilir. Bu ifade doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, alkenlere ve alkinlere Markovnikov kuralına göre HX ve HQ katılırken bağlanan grubun hidrojeni arkadaşlar ikili bağ yanındaki karbonlardan ya da üçlü bağ yanındaki karbonlardan hidrojeni fazla olana bağlanır. Dolayısıyla H atomunu arkadaşlar buraya bağlarız. Su katılıyorsa eğer OH'ı da diğer karbona yani buraya bağlarız. O zaman arkadaşlar bu şekilde bir molekülümüz oluşur. Tamam. O zaman oluşan moleküle bakarsak arkadaşlar tersiyer karbona bağlandığı için üçüncül yani tersiyer bütil alkol olarak adlandırabiliriz. Doğrudur. IUPAC adı arkadaşlar şuradan numara veririz. 1, 2, 3 şeklinde. Dolayısıyla 2 metil 2 propanoldür. Bu da doğrudur. Şimdi OH grubu içerdiği için moleküller arasında yoğun fazla hidrojen bağı bulundurabilir diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla 3 ifade de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir.
Evet, şimdi bu sorumuzda arkadaşlar adlandırma yapacağız. Şimdi birincisi etil alkol, etanol olarak da adlandırılır arkadaşlar. Doğrudur. Şimdi ikincisi bakın burada OH'lar ve ikili bağ var. Bizim için öncelik OH'lardır. OH'lar küçük numaraya gelecek. Alttan ya da üstten başlayabilirsiniz. O zaman 1, bakın biz sağ tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar. İkili bağa doğru değil. Bu tarafa doğru geleceğim. 2, 3, 4, 5 şeklinde gideceğiz. Tamam. O zaman arkadaşlar 4 siklopenten, 4 siklopenten, 1, 3 diol diyeceğiz. Tamam mı? O zaman bu ifade yanlış oldu. Tamam mı? B seçeneği yanlış cevap arkadaşlar. Şimdi burada bakın yine OH bizim için önceliklidir. 1, 2, 3, 4 diye gittik arkadaşlar. Dolayısıyla 2 metil, 3 büten, 1 oldür. Doğru adlandırılmış. Yine arkadaşlar bakın burada OH öncelikli 1, 2, 3, 4 ve 5 diyoruz. Bu da 2 penten 1, 4 diol olarak adlandırılır arkadaşlar. Burada yine OH öncelikli 1, 2, 3, 4 dedik arkadaşlar. Siklobütan düzeltiyorum. 2 de izopropil var. 2 izopropil siklobütan ol şeklinde adlandıracağız. Bu da doğrudur ve cevabımız B seçeneğidir. Evet, şimdi alkollerin, monoalkollerin arkadaşlar sınıflandırılması ile ilgili sorumuz. Şimdi primer karbona bağlıysa primer alkoldür arkadaşlar. O zaman bakın primer karbon olduğu için birincisi A seçeneği. O zaman bu birinci alkol diyebiliriz. Doğrudur. Şimdi ikincisi arkadaşlar bakın şuradaki karbon iki tarafından karbon atomuna bağlı. Dolayısıyla bu ikincil karbondur. Ve o alkol de ikincil yani sekonder alkoldür. Bu da doğru arkadaşlar. Şimdi üçüncüsü bakın şuradaki karbona bakacağız. 1, 2, 3 tarafından karbon atomuna bağlı olduğu için bu üçüncül yani tersiyer alkoldür diyoruz. Şimdi D seçeneğine bakarsak arkadaşlar. Bakın buradaki karbonumuz iki taraftan karbon atomuna bağlı. O zaman ikincil yani sekonder karbondur. Alkol de sekonder alkol olur. Evet, E seçeneğine geldiğimizde arkadaşlar bakın burada OH'ın bağlı olduğu karbona bakarsak sadece bir tarafından karbon grubuna bağlı. O zaman bu primer alkoldür arkadaşlar. Primer karbondur. Dolayısıyla primer karbona OH bağlı olduğu için alkolümüz de primer alkoldür. Tersiyer değil. Öyleyse cevabımız E seçeneğidir. Evet, glikol arkadaşlar etandiol halk arasında antifriz olarak da bilinen bir polialkoldür. Burada arkadaşlar yazdım ben CH2, CH2, OH, OH şeklinde. Etanol ya da etil alkol ise arkadaşlar o da CH, CH2, OH şeklinde bir monoalkoldür. Evet, ikisinde de OH grubu olduğu için yoğun fazla molekül arasında hidrojen bağı bulundurulur ifadesi doğrudur. A polialkol, B monoalkoldür ifadesi doğrudur. Aynı koşulda kaynama noktaları arkadaşlar OH sayısına bağlıdır. OH sayısı arttıkça kaynama noktası da artacaktır. Dolayısıyla A büyük B ifadesi de doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 yani A seçeneğidir.
Evet, molekülümüze baktığımızda arkadaşlar yapısında iki tür fonksiyonel grup içerir. Birisi OH, diğeri de ikili bağdır. Doğru. Brom rengini ikili bağ içerdiği için arkadaşlar giderir. Doğrudur. IUPAC sistemine göre numaralandırmaya ikili bağ tarafından değil, OH tarafından başlanır arkadaşlar. Şimdi bir molekülde alkol grubu varsa öncelik alkol grubunundur. İkili ya da üçlü bağın değil arkadaşlar. Yani biz burada şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde numaralandırma yapacağız. Doymamış bir bileşiktir. Yapısında ikili bağ olduğu için doğru bir ifadedir arkadaşlar. Sikloheksanol bileşiği ile yapı izomeridir. Arkadaşlar sikloheksanol şöyle isterseniz yazabiliriz hemen hızlıca arkadaşlar. Şu şekilde buraya bir tane OH grubu bağlayacağız. Şimdi alkenlerle sikloalkanlar birbirinin yapı izomeridir. Dolayısıyla arkadaşlar bu da sikloalkanın alkol grubu içeriyor. Ve bu alken eşit sayıda karbon içeriyor ve o da alkol grubu içeriyor. O zaman bunlar birbiriyle yapı izomeri olur. Çünkü bunların kapalı formülleri aynı olacaktır. Aynıdır arkadaşlar. Evet, cevabımız C seçeneğidir. Evet, şimdi bileşimimize bakarsak arkadaşlar asimetrik eter. Şimdi asimetrik eter dediğimiz şöyle olacak. R üssü O, R, yani arkadaşlar buradaki alkil gruplar birbirinden farklı olacak. Şimdi buraya bakarsak etil grubumuz. Burada ise arkadaşlar sekbütil grubumuz var. Dolayısıyla alkil gruplar farklı olduğu için bunlar asimetrik eterdir bu molekülümüz. Doğru. IUPAC adı. Şimdi IUPAC sistemine göre eterler adlandırılırken RO, R yani alkoksi alkan şeklinde adlandırılır. Ve burada arkadaşlar küçük grup alkoksi, büyük grupta alkan olarak alınır. Ve biz bunu adlandıracaksak eğer şöyle yapacağız. 1, 2, 3, 4 şeklinde ana grubu numaralandıracağız. Şurayı da alkoksi olarak alacağız arkadaşlar. 2 karbonlu olduğu için bu etoksidir. Evet, bu da 4 karbonlu olduğu için arkadaşlar bütandır. Dolayısıyla 2 etoksi, çünkü 2 numaralı karbona bağlı, şöyle 2 etoksi bütan olarak adlandırılır. Doğrudur arkadaşlar. Yoğun fazla molekül arasında hidrojen bağı. Şimdi eterler kendi molekül arasında değil ancak suyla hidrojen bağı oluşturabilirler. O zaman bu ifade yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneğidir. Evet, alkol grubu içermez. Arkadaşlar bazı moleküller yapısında OH grubu bulundurduğu halde alkol olarak nitelendirilemez. Bunları şöyle gruplandırabiliriz arkadaşlar. Bir karbona birden fazla OH grubu bağlıysa bu molekül alkol grubu değildir. Bu bir. İkincisi ikili ya da üçlü bağ, yani pi bağ karbonuna, pi bağı bulunduran karbona OH grubu bağlı olursa yine bu molekül alkol olarak nitelendirilemez arkadaşlar. Evet, şimdi birinci molekülümüz arkadaşlar bu herhangi bir şeye uymuyor. Dolayısıyla bu tersiyer alkoldür diyoruz arkadaşlar. Bu alkoldür. Şimdi ikiye baktığımızda arkadaşlar bakın burada aromatik bir bileşik var. Bunun açık yapısı şu şekilde bizim karşımıza çıkar. Şöyle bakın. Ve burada OH grubu var arkadaşlar. Dolayısıyla pi bağı içeren karbona OH geldiği için bu alkol değildir diyoruz. Tamam.
Evet, 3'e gelirsek arkadaşlar bakın 3'te de yine aynı şekilde pi bağ grubu içeren karbona OH bağlanmış arkadaşlar. Yine bakın bu da alkol değildir diyoruz. Şimdi 4'te burada herhangi bir şey yok arkadaşlar. Bakın şuradaki CH2OH bağlanmış. Bu bir primer alkoldür. Yani burada bir sıkıntı yok. Evet, alkol grubu içermez. Cevabımız 2 ve 3 yani B seçeneğidir. Evet, etil alkol bileşiği arkadaşlar şekerin fermentasyonu ile elde edilir. Doğrudur. Dimetil eter fonksiyonel grup izomeridir. Bakın şöyle hemen yazalım arkadaşlar isterseniz. CH3, O, CH3 olacak. Dolayısıyla eşit karbon sayılı monoalkoller ve eterler birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Asitik ortamda etilene su katılırsa, şimdi alkenlere su katılırsa alkol, alkinlere su katılırsa keton oluşur. Asetilen hariç arkadaşlar. Asetilene su katılırsa asetaldehit oluşuyordu. Bunu unutmayalım. Şimdi dolayısıyla etilen bileşiğimiz hemen bakın yazalım. CH2, CH2 artı H2O'yu HOH şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada hidrojeni birine bağlayacağız. OH'ı da diğerine bağlayalım arkadaşlar. O zaman ne olur bakın CH3, CH2OH olur. Yani etil alkol elde edilir. O zaman bu ifade de doğrudur ve cevabımız E seçeneğidir.